Peki İsrail'i O E C D üyesi yapmaktan, Batı'nın talimatlarını uygulamaktan başka ne yaptı?
Bunlar Avrupa toplumuna girecek olurlarsa ertesi günde İsrail girecek. Böylece İsrail ve Türkiye tek bir devlet olacak. Bu ise Siyonizmin plandaki ikinci hedefin gerçekleşmesi, yani Büyük İsrail'in kurulması demektir.
Unutma ki merhum Erbakan hocamızın önemle belirttiği üzere Hayim Nahum planı uygulamaya devam edilmektedir.
Müslüman ülkelere karşı bu oyun tarihte ilk defa oynanmıyor. Rodos, Girit asırlar boyu Müslüman ülkelerdi, ne oldu? Filistin bin dört yüz yıllık İslam ülkesiydi, ne oldu? İspanya yedi asır en büyük İslam Endülüs medeniyetinin kurulduğu, yaşadığı bir ülkeydi, ne oldu? Haçlılar İspanya'yı elli senede bir Hristiyan ülke haline getirdiler. Şimdi aynı oyun Türkiye üzerinde oynanmak isteniyor.
Artık kaybedecek zaman yok. Çünkü toprak altımızdan kayıyor. Yarın çok geç olabilir.
Görmüyor musunuz? Bu ülkede bir tek erkek ses var. O da Refah Partisi'nin sesi. Tek başına ortaya çıkmış, taklitçi zihniyetlerin hepsini karşısına almış, onlara haykırıyor. Bire gafiller, bu aziz milleti Avrupa'ya ve İsrail'e uşak yapacaksınız, elinize ne geçecek? Ortak pazar kuracaksanız işte bir buçuk milyarlık İslam alemi.
Saadet Partisi dışında Avrupa Birliği değil, İslam Birliği diyen bir parti gördünüz mü?
Adam olun, milli görüşün ağır sanayi fabrikalarını tamamlayın. Bütün Müslüman ülkelerin makinasını, uçağını, tankını siz yapın, zengin olun, efendi olun, uşak olmayın.
Milli görüş, milletin görüşüdür, senin görüşündür.
Aziz milletimizin kıymetli evlatları, şahit olun, şahit olun. Allah indinde ve şehitler indinde kardeşlik vazifemi yapıyorum. Hepinize sesleniyorum. Kim yarın evladı askere gittiğinde bölük komutanı Tel Avivli Salamon olmasın istiyorsa, kim bu ülke emperyalizmle İsrail'in vilayeti olmasın istiyorsa, bu gerçekleri size duyuruyorum. Duymayanlara duyurun. Gelecek nesillerin lanetini almayın.
İnanın biz bunu o için yapmıyoruz. Tek amacımız size hakkınızı vermek, milletimize hizmet etmek ve Allah'ın rızasını kazanmaktır.
Bana oy versinler diye yapmıyorum ben bunu. Allah rızası için yapıyorum. Allah rızası için.